Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Sonic Speed Simulator'a yeni gelen karakteri alacağız. Bugün böyle pek enerjik olamayacağım, biliyorsunuzdur haberleri. Oyuna girdik. Şimdi hologram Sonic geldi. Yani hologram Metal Sonic geldi. Ben de onu alacağım. Burada gördüğünüz gibi 500, 5999 yaptım. Hemen alacağım. Hiç uzatmayacağım. Hadi 3, 2, 1 hop aldık. Şimdi hemen şuradan girelim. En aşağıdan yok, en üstte olur doğru. Yok. <laughs> Ya. Heh, buldum. Yarış gelsin şeyine bakalım. O sırada da böyle duruyor. Hologram olduğu için diyecektim. Ya öyle o yüklenmeden önceki hali dursa daha güzel olurdu bence arkadaşlar. Ama bence güzel bu da. Hologram olduğu için böyle çizikler var. Böyle hani kağıda çizik çizersiniz ya, böyle kağıt çizikleri gibi ama hologram olduğu için böyle. Farklı duruyor diğerlerinden. Böyle ellerini açmış. Bekleyince böyle oluyor ve bu hale geçiyor, anladım. Yani bu haline dönüşüyor. Böyle dönüyor. Her zaman yani Metal Sonic'lerle aynı dönüyor. Arkasından çıkan ışığı yeşil. Şöyle dönmesini böyle yemyeşil dönüyor. Bence güzel karakter. Ne dersiniz arkadaşlar? 3 saniye sonra yarış gelsin. Hemen profil fotoğrafına bakalım. Yani kazanmasına bakalım. O anlamda. Burada hiç şey yapmayacağım. Hiç böyle adı neydi onun? Yani dönüp hani hızlı hızlı gidiyoruz, onu yapmayacağım çünkü burası çok sıkıntılı bir harita. Hayır, hayır. <laughs> Ne yapacağız? Bekleyeceğiz o yarışı öyle. Bana ne ya? Oh be, bitirdim <laughs> sonunda. <laughs> Aslında onu dün çekecektim ama dün işler güçler şeyler falan. O yüzden pek yani çekmedim. Kesinlikle üşendim. <laughs> İşte bu arada yeni güncellemenin ne olacağını bir arkadaş yorumları bir kanal adı yazmış. Oraya baktım. Yeni güncellemede neydi bunun adı? Green Hill 2.0 falan diye bir şey yazıyor. Yani en azından ben başlığa baktım. Pek girmedim. Canlı yayın açmıştı. Girmedim ona ama başlıktan gördüğüm kadarıyla Green Hill yenilecek. Öyle bir şey var. Ve Robotnik'le alakalı bir şeyler söylüyordu galiba. Yani öyle hatırlıyorum.
Bu yüzden <laughs> bu harita bazen istemediğimiz şeyler olabiliyor. Yani mesela ben bu haritanın gitmesini istemiyorum. Çok sade. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Yani eskiden Map City videoları çekerken ben eski haritayı özlüyorum mesela ben. Çünkü o eski harita daha kolaydı. <laughs> Bug yapabiliyorduk en azından. <laughs> Falan öyle. 17 saniye sonra tekrar yarış gelecek ve inşallah kolay bir harita gelecek ki ben de hızlıca size göstereyim. Değil mi arkadaşlar yani? <laughs> Ya. Hemen şuradan spawn dönelim. Çünkü bozuldu. Bu arada Robotnik'i şey hackledi. Tails metal işleriyle uğraşan Tails var ya, o hackledi. O yüzden şu an Robotnik sinirli. Böyle bir şey olmasını istemezdim aslında. Çünkü o kadar hepsini ele geçirdi. Hackleniyor, ne iş? Yani direkt bitti yani. 2 saniyede bitti, ne oldu? Bu arada göreceğiz az sonra. Burada da Şerif dediğim ya da korsan Knuckles var. Ben bunu alamamıştım. Çünkü 1 milyon adet yüzük yani coin topla diyordu ve ben 1 milyon coin'i o zaman nasıl toplayabilirdim? Oyunun ilk geldiği zamanlar petim bile yok. Yapmaya çalışıyorum. Evil yapmayı yani şey böyle güçlendirmeye çalışıyorum, güçlenmiyordu. Dur dur dur, hemen bakalım. Böyle gözüküyor. Şimdi petlerime bakacağım. Yeni peti şey yapmış mıyım diye. Ha, yapmamışım. Hoppa. Yaptık. Kusura bakmayın siz için. 240 XP, 140 coin. Bir de bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şey herhalde böyle daha fazla güç mü ne bilmiyorum. O kadarını. Çünkü ben pek şey büyülü o şeyleri enchant'la pek uğraşmadığım için bilmiyorum neyin ne yaradığını. Hemen 2 saniye şuradan bakabiliriz aslında. Power, aynen güç. Güç şeyi yapıyor. Bu arada benim kadromda olamaz. Hop, EQ. <laughs> Şöyle. Bu ikisi alandan, şu şey alanları var ya, toplumu. Ben size demiştim. <laughs> Yani petleri hani şeylere göre topluyorduk ya, alanlara göre işte. Onlardan kalma şu ikisi. Bu da zaten ilk başlardan beri olandı galiba. Ya da ben onu yanlışlıkla sildiğimi hatırlıyorum. Daha sonra tekrar yapmıştım.
Şu anda hangisi 99? Green Hill 99 bu. Bu 79, bu 73. Neyse. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Pardon, bay bay.